Hadi. Son bir defa daha.
Hazır.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Aferin. Aferin aslanım, aferin.
Doktor. Gözünü sevem doktor.
Osman döndü.
Ha!
Gözünüz aydın.
Ha!
Osman bizimle.
Ah, kurban olurum sana doktor. Bu haberi veren dillerden görmesin oğlum. Allah senin ilmini zekatını makbul etsin yavrum. Yavrum. İbrahim.
Allah'ım çok şükürler olsun, çok şükür.
İbrahim, İbrahim, İbrahim.
Ula Osman. Ula sahada yirmi dokuz gün üst üste nöbet yazmayan Durali davul olsun ula. Melettin ula bizi. Çok şükür.
Allah'ıma şükür. Allah'ıma şükür ya Rabbim. Ah, sağ ol oğlum, sağ ol, sağ ol. Allah Osman'ımızı bize bağışladı. He kızım, Allah Osman'ı bize bağışladı. Ah.
Ne oluyor ya? He? Kurbağa canlandı mı yoksa?
Osman çok şükür kurtuldu, geri döndü Osman, çok şükür, çok şükür.
Arkadaş bu tıp çok ilerledi ya. Hep bu Japonlar işte ha bunlar. Buyurun hocam, komutanım.
Nasıl oldun ula deli yetem?
Ne bakımdan hocam?
Ula kan falan verdin de ya onu soruyoruz.
İyi ha. Arkadaş gerçi bu kurbağanımızı takdir edeceğini hiç sanmıyorum ama biz yine de elimizden gelen büyüklüğü gösterdik yani. Adam İsviçre peynirine dönmüş, delik deşik. Benim kanı koklatıyorsun tak, herif ayakta. Biz de böyle hocam, komutanım.
Kurbağa kim ula?
Ama şimdi komutanım.
Olsun ula olsun. Bugünün şerefine kurbağa da olsun, tosbağa da olsun anasını satayım ya. Ayran ver ula kıza.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum, hakkını helal et mi? Ha? Helal et.
Ben dayanamayacağım Muharrem. Ben bunu duyamayacağım.
Osman Kanat, çok şükür iyi arkadaşlar.
Oh be! Oh, oh be! Oh be!
Meryem. Meryem. Ne diyor? Ne olmuş? Ne diyor?
Osman Kanat zımba gibi emmoğlu, zımba gibi!
Ne diyor ya Muharrem? Ne diyor ya? Ben biliyordum. Osman Kanat yaşıyor biliyordum.
Poyraz Simi! Kuzey Tepe'ye tam teçhizatlı intikal için marş marş!
Emredersiniz komutanım!